Arkadaşlar selamlar. Bakalım bin yedi yüz seksen bir U C'ye yeni gelen arabayı alabilecek miyiz? Bu arada arabayı alırsak chatten de bir kişiye U C yükleyip, yani yorumlarda yazan kişilerden birini seçip sizce U C yükleyip ona, ona da bir araba çıkaralım mı, ne diyorsunuz? Yorumlara bekliyorum. Bir onu daha atıyorum abi. Gelirsin ya. Bak muhakkak iki tek biyon taktiğimiz. altmış, yüz yirmi. Hadi abi gel artık. Gel artık. Animasyonu geç yapıyorum. Hadi lan, ah be. Ya bak sen o arabayı bana vereceksin. Hissediyorum ya. Gelirsin bence. Abi şundaki tatlılığa bakar mısınız ya? Mavi, mor. Eskiden Şıp Sevdi vardı. Onun rengine benziyor en sağdaki. Abi altın şimşek bizim için iyidir. Kardeşim şu onlu da bir altın şimşeği ver. Biz de erkenden gidelim. Güzel bir çekilişte yapalım. Hadi bakayım. Bismillah ya hak. Hadi oğlum. Ana. Lan nice be. İşte bu be oğlum be. Arkadaşlar çok güzel bir like gelirse, güzel yorumlar gelirse bir kişinin hesabına iki bin ya da dört bin U C yükleyip böyle bir deneme yapmayı düşünüyorum. Umarım olur. Gönderme varsa da chatten bir arkadaşa gönderebiliriz. Bilginiz olsun. Hemen arabayı şöyle bir girip görmek istiyorum. Abi onluda gelmesi ne demek ya? Şaka mısın ya? Abi şuna bakar mısınız chat? Nerede sedan? Tatlılığa bak ya. Doge sen çık kanka. Senin yerine altın şimşek. Hayırlı olsun. <laughs>